Herkese merhabalar. Kısa bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki Alman Yabancılar Şubesi'ne Alman oturum kartı ile ilgili bir başvuruda bulundum geçtiğimiz dönemde. Bunu da sizinle videoyla paylaştım. Hazırladığım evraklarımla birlikte videomu paylaştım sizinle. Geçenlerde bir mektup aldım. Yabancılar Şubesi'nden bana bir mektup geldi. Tabii ben hem korktum hem heyecanlandım. Acaba ne oluyor diye. Mektubun içeriğinde benden bir belge istediler. Benim hazırladığım belgelerin arasında böyle bir evrak yoktu. Ya ben yanlış hazırladım ya da yazıyordu ben anlamadım. Onu hiç bilemiyorum. Ama şöyle bir mektup aldım. Bu mektupta benden doğum kağıdımı istemişler. Yani doğum belgemi istiyorlar benden. Ben tabii panik oldum. Hani Türkiye'de doğum belgem, hani ne yapacağım falan. Allah'tan kız kardeşim o sırada Türkiye'deydi. O kadar şansım yaver gitti ki sağ olsun o sırada kız kardeşim Türkiye'deydi. Arayıp nüfus dairesine sordu. Nüfus dairesi demiş ki o formül A oluyor demiş. Yani bu formül A'ymış. Doğum belgesi denilen şey buymuş. Ve bunu almam gerektiğini söylemişler. Kız kardeşim de ablam hani yurt dışına nasıl alacağız demiş. O da demiş ki anne ya da baba gelirse onun adını alabilir. Kız kardeşim de almış annemi götürmüş ve benim için bu belgeyi aldılar. Benden bu belgeyi mektupta apostilli istediklerini belirtmişler zaten. Kız kardeşim de bu belgeyi alırken bu yüzden apostilli olarak almış. Şöyle bir formül A, bu da apostili. Bu şekilde almış ve bu belgenin arkasında da aynı Bulgar evlilik kağıdımızın arkasında olduğu gibi çoklu dilli. Yani bir sürü dil var burada. Şöyle hatta ters tutmuşum. Bir sürü dil var ve burada Almanca da var. Ben bu yüzden bu evrakı çeviri yaptırtmadan direkt götüreceğim, göndereceğim mektupla Yabancılar Şubesi'ne. Umarım bununla ilgili bir sorun çıkmaz. Çıkarsa da herhalde benden çevirisini isteyecekler. O zaman da çevirisini yapıp göndereceğiz. Yapacak bir şey yok. Ama ben şimdi bu evrakı böylece Yabancılar Şubesi'ne postalayacağım. Ondan sonra beklemeye devam edeceğim. Bakalım yeni gelişmeler nasıl olacak. Çok heyecanlıyım. Umarım en kısa sürede bu işlemim sonuçlanır. Çünkü bir an önce Alman oturum kartını da almak istiyorum. Çünkü artık burada yaşıyoruz çok şükür ki. Onun dışında YouTube, Instagram'da bir video ile bir güncel bir bilgi paylaştım sizinle. Bu Alman... Her şey birbirine karıştı bende valla. Bu Bulgaristan D vize ile ilgili sizi bir Beyci Hanım'a yönlendiriyordum. Bizim işlemlerimizi, vize işlemlerimizi yapan Beyci Hanım'a. Kendisinin talebi doğrultusunda artık ona yönlendirme yapamıyorum sizleri. Bunun için üzgünüm, kusuruma bakmayın ama artık böyle bir şey yapamayacağım. Tabii ki kendisinden rızasını, bilgisini alarak size yönlendiriyordum ona. Ama artık sizi ona yönlendiremeyeceğim. Bu şekilde. Onun dışında işim iyi gidiyor çok şükür. Rahman da eşim de biliyorsunuz. O da Alman firmada bir iş buldu. Belki ilerleyen zamanlarda onunla ilgili de bir video yaparım ama çok emin değilim şu anda. Şimdilik sadece bu güncel bilgiyi sizinle paylaşmak istedim. Gelişmeleri tekrar tabii ki de paylaşmaya devam edeceğim. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Çok iyi gidiyor çünkü kanalım bence. Her şey yolunda.
Sizler de destek olursanız çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.